Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Yine eski resital gibi bir yapmak istedim. Bugün de size tanıtmak istediğim Soundmax'ın yeni aldığım amfisi 3000 wattlık 4 kanallı amfi, çok güzel bir amfi. Ben bakın gördüğünüz gibi taktım. Şöyle göstereyim. Evet, amfi yeni aldım arkadaşlar. Dün değil, evvelsi gün taktım. Bugün de tanıtmak için kısa bir video çekeyim dedim. Bakın arkadaşlar, şu sigortası ve bağlantı şeyleri, vidaları. Burada zaten garanti belgesi ve şeyleri gösteriyor. Garanti belgesi. Bakın. Şu da zaten tanıtım kitapçığı. Bu da bakın. Şu da aldığıma dair faturası. N11'den almıştım. Faturası bir şey şöyle gösterebilirim. Gerçekten çok güzel bir amfi. Jameson'dan çok memnunum. Kazım abi Facebook'tan yazdı. Facebook'ta gördü. Oradan biraz da oradan görüştük. Hem YouTube'da da videolarımızı izlemiş. İzlediği için de ona çok ayrıyetten teşekkür ederim. Arkadaşlar emeğiniz çok var. Sizin sayenizde ne kadar yükselirsek o kadar daha iyi olacak. Elimden geldiği kadar dediğim gibi Twitter'lar bahsetmiştim arkadaşlar, 4 tane. Aynı böyle bir şekil yani şunun ikisi zaten bir kutunun içinde. Şunun ikisi zaten bir kutunun içinde. Ayrıca 4 adet Pioneer'ın, Pioneer değil de TSS 250 olarak geçiyor bunlar. Pioneer'ın yan sanayisi diyebilirim bunlara. Çünkü gerçekten sesi net veren, sesi gerçekten amfiye bağladığın zaman sıkıntı olmayacak bir şey. Güzel bir tweeter. Gönül ister ki Pioneer TSS 20 takalım. Allah nasip ederse en kısa zamanda dörtlü sistemi geri kurup ortalara da dediğim gibi takacağım. Şu an biraz daha zamanı var. Ama amfi gerçekten çok güzel bir şey. Yani yeni aldım, 10 numara. Alacak arkadaşlara tavsiye ederim. Her zaman bildiğiniz gibi işte tesisatım böyle. Pioneer'ın şampiyon serisi. Biliyorsunuz bunu. Bu da zaten Pioneer'ın 7250 SD kartlı. Pioneer'ın 420 wattlık kolonları. Soundmax'ın 3000 wattlık amfisi. Ama gerçekten çok güzel amfiyi aldığımdan. Mesela ben bası hala açmadım. Şöyle göstereyim ben size.
Bası pek fazla açamıyorum. Yani bazen şikayet ediyorlar binanın, yani kendi binamızda değiliz ama kendi binamızda olsak daha güzel olur ama yapacak bir şey yok artık ona da.
Yer yok deme sakın kalbinde bana.
İstediğimiz gibi açamıyoruz ama bakın şimdi şöyle göstereyim ben size. 7'de bakın 8'de daha bas 0'da bakın. Bakın daha bas 0'da. Görüyorsunuz arkadaşlar 7'de bile yani ben evin içinde bu kadar fazla açamıyorum. Yani bası fazla açamıyorum çünkü yakında beni binadan atacaklar yani o derece söyleyeyim. Gerçekten. Ama bu bir zevk. Yani kim ne derse desin herkesin hobisi. Yani benim hani sigaram yok, alkolüm yok ama benim çok sevdiğim tesisatım var. Emin olun arkadaşlar şunları Kur'an çarpsın vallahi de billahi de ben bunları yani arabaya takmaya kıyamıyorum ya. O derece söyleyeyim ben size. Yani böyle evimde mesela kendi müstakil bir evim olsa Allah nasip ederse, Allah herkese nasip eder, kurban olduğum Allah en güzelini en iyisini nasip eder. Yani şöyle müstakil şöyle güzel bir evin olduğu zaman yani eğer gerçekten istediğin kadar açın ya. Benim eski binamda mesela o kadar açıyordum ki babam gibi mesela orada oturuyor. Ya istediğin kadar aç. Kimse gelip de yani evini böyle yani ya ne şikayet ne bir şey hayatta ben bu zamana kadar duymadım. İlk defa hani evlenince böyle bir yere geldik işte. Burada böyle hemen şikayet ediyorlar. Tam istediğimiz gibi yaşamıyoruz. Yani açamıyoruz daha doğrusu. İşte en kısa zamanda geri babam yine oraya götürebilirim bunları. Götürsem o zaman gerçekten net bir ses açabilirim size yani. Bası da olsun, amfi de olsun. Yani kapının zıngıldadığını ben çok iyi biliyorum yani kendi eski evimde. O zaman Pioneer'ın 900 wattlık ilk çıkan şampiyon serisi vardı. 307F. 306F'lerden sonra çıkan 307F 900 watt. Zaten damlalar 900, 800 watt. 500 watt olanlar da var. Ona göre zaten hani en kısa zamanda yapmaya çalışıyoruz. En kısa zamanda yapmaya çalışacağız yani güzel bir yeni açıp. Ama alacak arkadaşlara şöyle söyleyeyim. Amfi gerçekten güzel. Yani alacak olan arkadaşlar gönül rahatlığıyla alabilir. Yani ben gayet Memnunum. Dediğim gibi arkadaşlar amfiyi Kazım abi var, ona sattım. İnternetten bana yazan arkadaşım vardı. İsmini unuttum ama hakkını helal etsin. Ona da Pioneer'ın kumandasından hediye edeceğim. Sözüm vardı zaten ona da. Pioneer'ın şu orijinal kumandası, ben bunu biraz paketledim böyle de. Hani en azından kullanayım diye, teybin orijinal kumandası bu. O yüzden en kısa zamanda o arkadaşımıza teyp aldığı zaman, kendisi Denizli'de yaşıyormuş. Geldiği zaman ona da küçük bir hediyemiz olsun. Elimizden geldiği kadar ona da göndereceğim. Tesisat işte Allah nasip ederse daha da ilerlemeye çalışacağım. Zaten bunlar bildiğiniz gibi sıfır kutulu. Kutusu mutusu her şeyi duruyor zaten. Ben bunları 200 liraya aldım. Onları işte adamla konuştum. Adam daha yeni almış. Sıfır kutulu. Şu an piyasa değeri biraz yüksek. Ben Facebook'ta bakıyorum. 350, 300, 400 o civarlarda gidiyor ama yani sıfırını şöyle güzel temiz düşürürseniz çok iyi olur. Daha güzel olur. Güzel bir restyle yapalım yine. Biliyorsunuz Cengiz Baba bilmez olmazsa olmaz zaten. Yani Cengiz Baba can ya. Gerçekten anlayana sözleri gerçekten yakıştırıyor adama.
Gönül dediğimde bağımdın benim. Unutmak mümkün mü liselim seni? Hayatım, varlığım, canımdın benim.
Bakın arkadaşlar ses daha bak 4'te. Mesela 5'te şu an. 6'da.
Seninle bir kalem, bir kağıt gibi, seninle bir defter, bir kitap gibi.
Fazla açamıyorum.
Seninle bir kalem, bir kağıt
Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah olmayanlara en güzelini nasip etsin.
Birlikte yazmış
Dediğim gibi abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar da kısa zamanda yine bir çekiliş yapmam. 500 aboneye Twitter verecektim. Bu sefer de daha uygun bir şekilde yine video çekip onu da size de tanıtacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah olmayanlara en güzelini nasip etsin. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler arkadaşlar.